Evet. Sosyalist sol aslında e, en çok fraksiyonlara bölünen evet. e, bir şey. Neden? Şimdi bu, biz bu fraksiyonları ortadan kaldırıyoruz. Evet. Bizim partimiz olacak bir Doğu Perinatı e, böylece herkes Doğru. Bir neoliberal, yeni Aynen dünya efendim. düzeni taraftar bir, bir, Bakın bir bir devlet dünya parti Bakın burada yeni parti dünya, olacak. Cem, Boyner'in partisine katılacak, katılacaklar öyle Cem Boyner'in Partisi. Partisi. partisine sen de bir, sen gideceksin. Bir devlet partisinin fraksiyonları olacak beyefendi dahil olmak üzere. Bir de bizim partimiz olacak. Nasıl devlet? Siz devletle siz devlet buluştunuz. Devlet par devletle buluşan sen. Geçmişiniz sen böyle. Konuşalım sen değil misin Irak harekatını destekleyen ordunun Sen değil misin benim resmi yayınlayıp bu anarşinin başıdır diye. Şeyhleri terbiyeye davet eder misiniz? Biz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler istavur ama çok çok önemli Sırayla. bir e, Sırayla, görüş çok, Sırayla, görüş. çok Sırayla, Fakat önemli bir girişim de burada yani. er turdaki e, e, sol Cem Boynerle evet. birleşiyor Cem Boynerle birleşmiyorum orada Cem Boyner'in Cem Boyner'in bölgedeki pozisyonu Büyük Büyük değerlendiriyor. Doğubey Doğubey size söylüyorum Cem Boyner kim efendim size şey soruyorum Benim resmi yayınlayıp terörün başıdır bu diye yayınlamadınız mı Büyük Sermayesi yayınlamadınız mı Terörün başı budur diye ev adresimi vermediniz mi Siz yapmadınız mı Bunları bırak siz Yapmadınız Sonra Birbirine vurdunuz. Yapmadınız bak... mı? Bak benim Şimdi ev döneklik adresimi, yapıyorsun. <laughs> döneklik yapıyorsun. buradaki Burada şeyimi Döneklik yapıyorsun. Ya Burada sen yapıyorsun. Bak döneksin. Sensin sen döneksin. Sen, sen, sen. Döneksin. Bir sürü yaptıklarından pişmansın. Zavallı durumdasın. Sen zavallı durumda. Sen zavallı evet. durumda. zavallı, zavallı, zavallı durumda kaldın bu, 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 şeyde olmuyor. Yani o zaman demek ki son derece önemli bir şey farkı var. efendim. Müthiş bir yaklaşım var. Hep oldu. Olmasına da fayda var beyefendi. Bunların bir etkisi yok. Devlet fraksiyonlarıyla solcuların ayrılması lazım. Devletle hiçbir ilgisi yok. Yani o zaman Doğu Bey devlet fraksiyonları. Aman efendim. Devlet fraksiyonları devlet Amerika ya. devletinin taraftarı bunlar. Avrupa devletinin taraftarı. Avrupa gümrük birliğine değil. karşı Sosyalist değiller. Özelleştirmeden yani yanalar. bunlar palavracı. evet. o kadar. Kemalizmi savunacağı. Sen, Kemalistin, Kemalistin, sen devrimi savunacaksın. Hadi bak. Sen bırak. Sen bana. döneksin. Ben ben döneksin. Sen döneksin. Sen sıkıntı mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan Be, mi? Sen ne dedin? sen 12 Eylül geldiysin. Göreceksin, göreceksin. Ben, ben savundun. Savunmadım. savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz. Aa bak. Çıkar göster. Ben göstereceğim. Bu. Bak, bak, yapmayın. Lütfen yapma. beyefendi yap. Yap. sen. Bir tane tokat atacağım. hiçbir şey atamazsın. Bak. Şimdi, bak. Sen Şuna görürsün devgenç nasıl patlar beyninde. Yapma ya. Lütfen. Lütfen. Lütfen ben devgençin ismini koyan başına ilk genel başkanıyım. Sen FKF'nin FKF başkanısın. Sen, sen... devgenç <laughs> değil. De, devgenç başkanı o benim. zaman. Hipiydin. Ne güzel. Hippiedin. 18, hippiedin. Yaşında hippiedin. Hippie, 18 yaşında hipi. Evet. 48 yaşında devrimciyim hala. Siz hipi bile olamadınız biliyor musunuz? Hipi bile olamadınız. Yalnız şimdi şeyi Meseleye dönelim beyefendi. Bir şey soruna gelmemiz lazım. Bu, şekilde, şekilde olmaz. Ortanın ya yani o solun da solu eğer bu durumda ol, olursa evet. o zaman e, biz hiçbir şey tartışamayacağız. Doğru, öyle. tartışırız, tartışırız, Ve yani. en fazla tartışmamız gereken... Bunların fikirleri yoktur. Bizim fikir söyleyemez. Bizim fikirleri söyleyemez. Bizim Bağırarak çıkmışız. Evet. Sakin ol da. Sen ayrıca, sakin ol lütfen ya. Ben onlarla... Şey Şey Her, bileyim her bileyim zamanki yani yaptığın şu provokasyonu yapma bu <laughs> akşamda. Akşam <laughs> adam gibi konuşalım. Hayatınız provokasyon. Yapma be. Provokatörlük ben yapma gene. Hayatım boyunca. Beyefendi sen hayatın provokasyonu. Sen provokatör birisin ya. Hayatınız provokasyon. Provokatörsün ya. Yapma Bir saniye. Bir dakika. Bir dakikanızı rica ederim. Hayatınız boyunca küçük hala küçük hala devam böyle. ediyorsun Eline ya. Ya verdiniz. sus da sus da. Emekçi hareketini ha, sus sabote ettin. Sus da konuşalım ya. Sus da konuşalım lütfen. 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 Şimdi şöyle yapalım lütfen. Mehmet Ali Bey. Müsaade edin. Ya sırayla Müsa konuşalım. Müsaade edin. Ee, çünkü gerçekten ee, kamuoyu en fazla e, rahatsız olduğu konu hele sağından başlayın en soluna kadar biz tartışmayı bilmiyor muyuz sorusunu soru, evet. soruyor. Biz bizim liderlerimiz bize yol gösteren insanlar tartışmayı bilmedikleri takdirde çok rahatsız oluyorlar. Bunu yapmamak lazım.